Bugün Sayın Erdoğan çıkmış grup toplantısında yine Kanal İstanbul'u öve öve bitiremiyor. 500 bin şehirlik, 500 bin kişilik kent kuracağız diyor. Gayrimenkul, bakın proje, yine rant projesi. Ve bahsettiğim bu konulardaki riskler, yani çevre riski, deprem riski, dış güvenlik riski, uluslararası hukuk riski. Bunların hiçbirisiyle ilgili henüz kamuoyuyla paylaşılmış tatmin edici bir çalışma, bir analiz yok. Kafalarına koymuşlar. İnatla ve ısrarla bu projeyi yapacağız diyorlar. Ve kendi istedikleri türden raporlar hazırlansın, yazılsın diye de sürekli olarak bürokrasiye baskı yapıyorlar. Sonra ne oluyor? Çıkıyor 126 tane emekli büyükelçi Montreux açısından sakıncalı olduğu ile ilgili bir açıklama yapmak durumunda kalıyor. Niye? Çünkü Dışişleri Bakanlığı baskı altında. Üretemiyor. Analiz yapıp da hükümetin önüne koymaktan korkuyor, çekiniyor. İş emeklilere kalıyor. Arkasından bakıyoruz bu 104 amiral meselesi. Evet, bu ülkede ifade özgürlüğü var. Anayasal bir hak. Ama bu söylenenlerin, yazılanların, açıklananların işin ucunun nereye gideceğini ve hükümetin bunu alıp da nasıl Kanal İstanbul lehine kullanacağını az çok hesap etmeleri gerekirdi. Biz bunu en hafifinden bir basiretsizlik olarak değerlendiriyoruz. Ve değerli arkadaşlar, maalesef, maalesef bu hükümet nerede bir arazi görse, nerede bir boş yer görse hemen rant gözlüklerine bakıyor ve rant gözlükleriyle o meseleye bakıyor. Ve inanın çok üzülüyoruz. Bakın, bu ülkenin tarım üretimi yetersiz. Bu ülkenin topraklarının suyla buluşması gerekiyor. Su kanalları gerekiyor. Çatlamış, kurumuş toprakların suyla buluşması gerekiyor. Ama biz su dedikçe, kanal dedikçe onlar dönüyor dolaşıyor, Kanal İstanbul diyor. Niye? Gayrimenkul projesi, rant projesi ve o proje böyle mıknatıs gibi ilgilenen kim var kim yoksa içine doğru çekiyor. Bakın, böyle büyük projeler değerli arkadaşlar kuşkusuz çok iyi teknik analizlerle yapılır. Sağlam hukuki analizlerle yapılır. Çevre analizleriyle yapılır. Önce teknik analizler yapılır. Projenin fizibilitesi ortaya konulur. Ondan sonra siyasi karar alınır. Bunlar tam tersten çalışıyorlar. Önce bir kafayı takıyorlar. Hele rant varsa zaten vazgeçilmek mümkün değil. Ondan sonra o kafaya taktıkları projenin olması için ne var ne yoksa, ne tür rapor gerekiyorsa getirin şu raporları altına koyalım gönderelim diyorlar.
Bakın bu baskıyla iş yaptırma var ya, baskıyla iş yaptırma. Geçenlerde gördük işte. Bir siyasi partinin kapatılması ile ilgili Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruda bulunuldu biliyorsunuz. Savcılık bir başvuruda bulundu. Belli ki nasıl bir baskı geldiyse, nasıl elleri ayaklarına dolaşıp bir dosya hazırlatıp gönderdilerse, Anayasa Mahkemesi daha birkaç gün içerisinde hazırlanan dosyanın <laughs> usule uygun olmadığını, alelacele hazırlanmış olduğunu karar verdi. Hemen dosyayı geri gönderdi. Niye? Siyasi baskıyla yapılıyordu onun için. Bakın, kuşkusuz demokratik sistemlerde siyasetin nihai karar verici olması çok önemlidir. Nihai kararı seçilmiş siyasetçiler verir. Ama o kararın şekillenme süreci, o kararın oluşma süreci sağlam teknik analizlerle olmalıdır. Hukuki analiz, çevre analizi, deprem analizi, güvenlik analizi. Bunlar yapılır. Raporların hepsi temiz ve düzgün raporlar olarak çıkar. Bağımsız ve tarafsız raporlar olarak ortaya konulur. Ondan sonra nihai siyasi karar verilir. Ben istiyorum olsun demekle, inatla bu memleketin yarınlarını siz riske atamazsınız. Hele hele rant gözünüzü kararttı diye kendinizi ve bu ülkeyi riske atamazsınız. Bu ülkenin milletini, bu ülkenin vatandaşlarını riske atamazsınız. İstanbul gibi en büyük nüfusun yaşadığı ve toplam ekonomik faaliyet olarak çok kritik bir önemi haiz bir şehrin bir ada haline getirilip, sadece köprülerle bağlı bir ada haline getirilip, bundan sonraki süreçte risk yönetimini nasıl yapacağınızı ortaya koymazsanız biz sesimizi yükseltiriz. Biz sağlam analiz, sağlam çalışma istiyoruz deriz. Bu millet olarak bizim hakkımız, vatandaşlarımızın hakkıdır. Fakat değerli arkadaşlar, maalesef iş tutuş tarzları çok çok yanlış. Onun için bu ülke hiçbir sorunu çözemiyor. Onun için bu ülkede hem hukuk, hem adalet, hem özgürlük sorunu var. Onun için bu ülkede hem işsizlik sorunu var, hem yoksulluk sorunu var, hem hayat pahalılığı var. Ve değerli arkadaşlar, hiçbir soruna çözüm üretemedikleri zaman sırf kendileri olan desteğin azalıyor ama daha hızlı azalmaması için ne yapıyorlar bunlar? Ellerine almışlar bir etiket makinesi. Hani olur ya marketlerde etiketleme makinesi. O etiket makinesini ayarlıyorlar. Kimine hain etiketi yapıştırıyorlar. Kimine terörist etiketi yapıştırıyorlar. Kimine düşman etiketi yapıştırıyorlar. Ve değerli arkadaşlar, niye böyle yapıyorlar biliyor musunuz? Anlatacak tek kelimeleri kalmadığı için böyle yapıyorlar. Bu millete sunacakları tek bir tane başarı hikayesi kalmadığı için bunu yapıyorlar. Gündemi sürekli olumsuzluklarla dolduruyorlar. Vatandaşlarımızı sürekli bir şeylerle korkutuyorlar. Bir karşı taraf gösteriyorlar. Birilerini ötekileştiriyorlar. Birilerini düşman, hain, terörist ilan ediyorlar.
Ve değerli arkadaşlar, tabii bir de şu var ki şunu da anlıyorlar. Artık destek düşüyor. Artık bundan sonra bu iktidarın devamı çok zor görünüyor. Ve bu hazırda bekleyen büyük projeler var ya, bunların da ihalelerini bir an önce yapıp bir an önce bu ihaleleri dağıtalım, birilerine verelim diye de acele ediyorlar. Biz bunu da görüyoruz. Yıllarca işin içinde olmuş arkadaşlarınız olarak bunu gözlemliyoruz maalesef. Çünkü vaktin daraldığını, gitme zamanının yaklaştığını onlar da çok iyi biliyor arkadaşlar. Çok iyi biliyorlar. İtiraz eden olduğu anda da ne yapıyorlar? Hemen ellerindeki iktidar gücünü kullanıyorlar. Aykırı her fikri susturmaya çalışıyorlar. Çünkü sadece kendileri konuşsun istiyorlar. Kendileri çalıp kendileri oynamak istiyorlar. Gazeteler onların istediğini yazsın. Televizyonlar onları beğenenlerle sürekli program yapsın. Ve değerli arkadaşlar, tek kişi gecenin bir yarısı kafasına göre karar alsın ve kimse de sesini çıkartmasın istiyorlar. İstekleri böyle bir Türkiye. Fakat lafla peynir gemisi yürümüyor. Ağızlarından hiç bu ülkenin sorunlarının çözümüyle ilgili bir şey çıktığını duydunuz mu? Laf, laf, laf. Ve bakın ne yaptılar? 1 Mart tarihinde alelacele bir insan hakları belgesi açıkladılar. İnsan hakları eylem planı harcadılar, değil mi? Ve bu açıkladıkları insan hakları eylem planına bakın. Bir de o gün bugündür memleketin yaşadıklarına bakın. Arkasından bir ekonomi paketi açıkladılar. Bu ekonomi paketinden ne çıktı? Şöyle bakın, vergi artışları çıktı. Özel tüketim vergisini değerli arkadaşlar %33 artırdılar. Bu iletişim vergisi var ya, diğer adıyla özel iletişim vergisi %33 oranda artırdılar. Kurumlar vergisini yıl başladıktan sonra gelmişiz Mart ayına, Nisan ayına, bu yılın kurumlar vergisini artırdılar. Hukukta böyle bir şey yok. Vergi hukukunda böyle bir şey yok. Yıl başladıktan sonra siz o yıla ait vergi oranlarını değiştiremezsiniz. O zaman kimse bu ülkeye güvenip de yatırım yapmaz. Siz oyunun kuralını oyunun ortasına değiştiremezsiniz. Kurumlar vergisini dediler 2021 yılı için %25'e çıkarıyoruz. Ben yaptım oldu. Ondan sonra diyorlar ki yatırım gelsin, yatırım olsun. Oyun başladıktan sonra, takvim çalışmaya başladıktan sonra o yıla ait vergi oranı değiştirilir mi?
Tabii biz yıllarca, yıllarca arkadaşlarımızla beraber bu ülkenin ekonomisini yönettik. Bunlara çok dikkat ettik. Asla geriye dönük vergi uygulamaları yapmadık. Asla. Her zaman öngörülebilir olduk. Fakat inanın yıllarca, yıllarca bizim yaptığımızı izlemişler ama hiçbir şey öğrenmemişler ya. Ben ona üzülüyorum yani. Hani insan bir işi bilmez de bilenin yanında durarak izleyerek öğrenir değil mi? Bunu öğrenememişler. Bu ülkenin ekonomisinin nasıl olmuş da milli geliri 3500 dolardan 12.500 dolara çıkmış, zerre kadar anlamamışlar ya. Zaten anlasalar geçen yıl 8600 dolara düşürmezlerdi bunu. Düşünün, aradan geçmiş 2013'ten 2020'ye 8 sene ve bu 8 sene sonunda milli gelir ancak 12.500'den inmiş 8600'e. 1 dolar üzerine ekleyememişler. Çünkü anlamamışlar, öğrenememişler.